Kardeş sen acıktın mı? Abla balığın yemi verildi mi akşam? Anne balığın yemini verdiniz mi?
Yok.
Efe balı. Ne yapıyorsun anne?
İçine tuz koydum ve daha rahat yapıyorum.
İçine tuz koyunca daha mı rahat oluyor? Efe yapamıyorsun anne.
Evet, oluyor da.
Hala. Efe bir şey... Aa oldu. Vay oldu.
Oluyor.
Süper. Efe parti ışığımızı açalım mı artık? Sonra da balığa yem verelim.
Evet.
Önce balığa...
Anne ilk balığı düşünelim. O canlı, o daha önemli.
Aferin anneciğim. Yemi al gel bakalım. Kaç tane vereceğimizi biliyor musun?
Ya bu balık bir tane kaldı ya. Tek benimki kaldı.
Kaç tane vereceğiz?
Üç herhalde.
Üçtür, üçtür. Ha, anneanne 5 tane diyor Efe. Al bakalım içinden. Kaç tane geldi?
Üç.
Tamam onları ver bir. Ben de 2 tane vereyim.
Balıkçık mama geri.
Heh. 1, 2. Ben de attım.
Balıkçık mama. Bir tanesi gitti.
Mamasını verdik mi? Bir taneyi de attım oraya.
Ben açacağım ben.
Al bakalım at.
Balıkçık. Dur.
Balık kardeş afiyet olsun. Seni de partiye çağıracağız.
Ya yine gitti ha.
Hadi bakalım parti ışığımıza bakalım.
Balık.
Emir gel parti ışığımıza bakacağız.
Anne.
Parti yapacağız doğum günü.
Şu ışıkları kapatayım.
Ama anneciğim aç önce ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Ha.
Belki çalışmayacak. Dur bekle bakalım.
İşte bu. İyi bu.
Heh, parti ışığımız değişik. Mercek gibi böyle. Bir de kablo çıktı içinden. Muhtemelen bu kabloyu buraya takacağız. Taktık.
Yani ben müzik de açayım mı?
Bunun ucu müzik mi? Yok anne müzik açma. Dur bakalım. Şunu takalım bir. Şöyle yapsak.
Bu elimize bak. I bak niye?
Tamam. Şimdi gel bakalım Efe.
Anne bir bak.
Emir ne yapıyorsun? Parti yapacağız diyorum. Sen spor yapıyorsun.
Tez ayaklarımı gösteriyor bize.
Efe öyle deme. Kardeşi öyle denmez. Taktık. Çalışmadı. Emir.
Anne bak.
Ha orada. Evet dur. Işığı kapat Efe.
Dur açma. Sakın açma.
Açıyorum. Woohoo! Süper.
Anne bir bak.
Efe bayıldım. Bak dur bakayım hangi renkler yanıyor. Dur bekle. Yeşil, mavi, kırmızı. Başka yeşil, kırmızı, mavi, pembe yok mu?
Anne böyle mi? Anne bak. Bir salla böyle salla. Ah, ben nasıl görünüyorum?
Sen şu an mı? Çok çılgın görünüyorsun. Baksana tavana.
Anne peki şimdi?
Süper.
Ne var?
Süper ya. Bakayım şöyle.
Ay, dans ediyor. Anne salla salla daha güzel oluyor.
Bak böyle hiçbir şey anlaşılmıyor Efe. Ama yerde bayağı... Teyzen de kopuyor. Bak bak. Teyzen de kopuyor. <laughs> De müzik çalmadık daha. Bari bir müzik çalalım da öyle kopalım. Ne dersiniz?
Tamam ben çalarım.
Hadi yürü bakalım Emir müzik çalmaya koş.